Her gece gözlerini kapatıyor, başka bir dünyaya geçiyorsun. Ama sabah kalktığında her şey silinmiş. Bir şey gördüm ama hatırlamıyorum diyorsun. Peki ya bu sahneler sana bir şey anlatmak istiyorsa? Ya onları hatırlamak sana bir yön gösterecekse? Bugün sana o kapıyı açacak en güçlü anahtarı vereceğim. Rüya Günlüğü. Sadece bir defter değil bu. Seninle bilinçaltın arasında kurulan gizli bir köprü. Hazırsan birlikte bu köprüyü kurmaya başlayalım. Rüya Günlüğü. Her sabah uyanır uyanmaz rüyalarını hatırladığın kadarıyla yazdığın bir kayıttır. İster fiziksel bir defter, ister dijital bir uygulama olsun. Önemli olan rüyaya verilen değerdir. Çünkü rüyayı yazmak, onu ciddiye almak demektir. Ve zihin, önem verdiğin şeyi saklamayı öğrenir. Bu yüzden rüya günlüğü unutmak yerine hatırlamayı öğretir. Aslında herkes rüya görür. Bilimsel olarak her insan gecede dört ila altı kez rüya görür. Ama çoğu insan sabah hiçbir şey hatırlamaz. Çünkü uyandıktan sonraki ilk otuz saniye çok kritiktir. Telefonu eline almak, yataktan hızla kalkmak, o rüyayı beyinden silip atar. Zihin, önemsiz gördüğü şeyleri korumaz. Ama sen her sabah rüyamı hatırlamak istiyorum dersen, zihin bu isteği ciddiye almaya başlar. İşte rüya günlüğü tam burada devreye girer. Zihne mesaj verir. Bana bu görüntüleri hatırlat, çünkü yazacağım. Başlamak zor değil, sadece kararlı olman yeterli. İşte adımlar. bir. Defterin hazır olsun. Yatağının yanında bir kalem ve defter bulunsun. Uyanır uyanmaz ulaşabileceğin bir yerde olsun. iki. Gözlerini hemen açma. Uyanır uyanmaz gözlerini kapalı tut, on saniye bekle. O sırada hangi görüntü aklına gelirse onu yaz. üç. Ne hatırlarsan yaz. Bir sahne, bir kişi, bir kelime ya da sadece bir his. Ne gelirse onu not al. Yazmaya başladıkça detaylar açılır. dört. Bu üç soruyu yazmaya ekle. Nerede başladı? Kimler vardı? Nasıl hissettin? beş. Yorum ekle. Sadece ne gördüğünü değil, ne hissettiğini de yaz. Bu rüya bana ne anlatmak istiyor olabilir? altı. Tekrarlayan sembolleri işaretle. Kapılar, aynalar, su, çocuk gibi imgeler tekrar mı ediyor? Bu, bilinçaltının sana vermeye çalıştığı bir işarettir.
Rüya günlüğü sadece hatırlamak için değil, kendini tanımak için de büyük bir araçtır. Korkularını fark edersin. İçsel arzularını yazıya dökersin. Bastırdığın duygular yüzeye çıkar. Hayatındaki döngüleri görmeye başlarsın ve en önemlisi kendine dürüst olursun. Çünkü rüyalar yalan söylemez. Sen uyanıkken susturduğun her şey rüyanda konuşmaya başlar ve rüya günlüğü bu konuşmayı duymanı sağlar. Psikolojiye göre rüya bilinçaltının diliyle yazılmış bir hikayedir. Ve bu dili anlamanın en güçlü yolu düzenli kayıt. Tasavvufta ise rüyalar ruhun sana gönderdiği işaretlerdir. Rüya günlüğü tutmak, bu işaretleri toplayıp çözümlemektir. Bazen seni bekleyen bir adımı, bazen tövbe etmen gereken bir hatayı, bazen de artık kapanması gereken bir kapıyı gösterir. Ve eğer yazmazsan, o mesajlar kaybolur, gider. Ama yazarsan o mesajlar sana yol olur. Peki ya sen, hiç rüya günlüğü tuttun mu? Ya da bu videodan sonra tutmaya başlar mısın? Yorumlara yazabilirsin. Bugün ilk kez rüyamı yazdım. Rüyamda gördüğüm en ilginç şey şu olmuştu. Unutma. Bir rüya sadece gece görülen bir görüntü değil, bazen içsel bir kapının anahtarıdır. Ve o anahtarı bulmak için tek yapman gereken bir kalem ve biraz cesaret.